Bak şurası da eski sevgilimin evi.
E orası benim evim.
Bundan sonra dekolte giymek yok.
Saçmalama aşkım, tabii ki giymem.
Bütün dünya buna inansa.
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ben de senden.
Ee bu arada kaç kardeşsiniz?
Sekiz abim var.
Bismillah, Allah'ım sen bana yardım et. En sevdiğim ikinci kişi annem ya.
Birincisi kim?
Babam. Uç versene kanka.
Ben açıklayabilirim.
Sus amına kodum içi. Headshot. Bak bir daha öyle bir şey yaptığını görersem.
Görersen mi?
Ulan kırk yılda bir atar yapayım dedim. Tüm ciddiyet piç oldu. Şeker kullanmıyorum ben.
Yalnız beyefendi o bayan.
Bayramda babanın sana bir sürprizi var.
Gönlünü gönlüme, ömrünü ömrüme yazmıştım, sildiler zorla.
Yağmur yağacak, hırkanı al.
Yağar yağar. Kafamı sikeyim. Aşkım saçmalama, tabii ki evleneceğiz diyorum sana ya. İki tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim piç. Kanka benim bize başlıyor, gelirim.
Tamam kanka. Kanka nasıl geçti?
Gittiğin yerde çekinini yap, Twitter'da da paylaş. Geç kalırsan da TikTok'tan yazarsın.
Ne sen nasıl altmış dört doğumlusun ya?
Oğlum bildiğim çok büyük bir diyetisyen var, seni ona götüreceğim.
Doktor bey sizi bekliyor.
Buyurun oturun.
Oturunu siksin. Oğlum araba neredeydi lan? Bulamıyorum. Sınav süreniz kırk dakika çocuklar.
İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz hocam?
İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Anne yemekte ne var bugün?
Pırasa.
Baba bayram da geldi ha.
Şimdiden harçlığını vereyim. Al.
Bu ne baba?
Bir saat daha geç.
Baba bir saat daha erkenmiş gibi.
Bir saat daha erken kalkmış olacaksın. Saat altıda kalkıyordun.
Ya saçmalama, fazla uyumuş olur. Dur baba ben doldurayım. Ben açayım baba. Dur babacığım ben takarım ya. Ben tutarım babacığım. Yok amına. One man, one television series. Every fucking summer. The Doctor.
Aşkım size gelince ne yapacağız?
Sadece sarılıp yiyoruz.
Bütün dünya buna inansa.
Alo?
Ye beni Ozan, ye beni.
Veriyorum Hatice teyze.
Anne.
Ver ben de yiyorum yiyorum kilo almıyorum ya.
Allah belanı versin. Allah. Evet, çok pis rejimdeyim kızım. Ben hep diyet bisküvi falan yiyorum yani. Kesin zayıflayacağım net. Aa, bir türlü kilo veremiyorum.
Lütfen dışarıda yemek yeme oğlum.
Bana özledim deme Alper. Kapıdayım geldim de, tamam mı? Kapıdayım geldim. Ya abim evde nasıl çıkayım?
Oğlunuz zeki ama çalışmıyor.
Emin misiniz?
Evet, çalışmıyor.
Onu demiyorum, bu çocuk nasıl zeki olabilir?
Baba!
Ya bak ananın amına koyayım.
Yine mi lan serseri?
Baba vallahi bardak yoktuydu ya.
Kahvaltı hazır. Git ekmek al.
Çekmediğim dertler.
Nasıl tatlı kız değil mi lan?
Ne haber? Oğlum bunlar çok kolay lan, çalışmasak da geçeriz.
Aynen bu.
Bütün dünya buna inansa bir
Çok yaşa.
Oğlum bir ders daha var lan.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Bu ceketten alayım mı?
Bir sürü ceketin. Neyse ben bir şey demiyorum.
Tamam. Oğlum hepsi doğru lan.
Yalnız onun cevabı anahtarı.
Biliyorsunuz ki bu globalleşen dünya içerisinde siz de... Bana da koysana. Bana da çaksana. Kanka ben gidiyorum, kapıya kadar geçirsene.
E bir sikeyim de rahatla bak.
Vine içinde Vine. Sanki Inception. Pınar sen mi osurdun? Sana inanmıyorum ya. Ben böyle bir insan mıyım? Ben hayatımda hiç osurmadım, tamam mı? Sıçmadım da. Yedim yedim sıçmadım.
Öpeceğim öpeceğim dedim sana.
Anneciğim yarım bardak doldurur musun? Baba bana para verir misin?
Para senin köpeğin olsun oğlum. Al şu bir liraya elli kuruşu geri getir. Oğlum bana çay verir misin?
Tabii babacığım.
But first, let me take a selfie.
Başlatma selfie'ne.
Tamam. Anne ben çıkıyorum.
Gittiğin yerde çekinini yap. Yemeğini de Instagram'a at.
Bu ne biçim bir aile ya? Anne yine grip oldum ya.
Nane limon iç oğlum.
Ayağımda da bir ağrı var.
Nane limon.
Anne ben ölüyorum.
E, nane limon.
Sene doksan beş, ben o zamanlar küçüğüm, daha bir yarıştayız. Tabii ben yine birinci geldim.
Konumuz hareket problemleri.
Hocam benim şu harekette şaplama problemi vardı.
Evladım yalayacaksın.
Sadece sürahi almaya üşendim.
Bu kadar basit.
Doktor bey niye var bu çocuğun içine tayfun kaçmış?
Sahne lan Churchill kılıklı.
Siz ne yediniz ya buna?
At mı yedik amına koy? Kanka neydi ya bu haşhaşlı mı?
Neyli? Öyle söylesene oğlum.
Kardeşim Ziraat Bankası'na nasıl gidebilirim ya?
Kardeşim sen şimdi üçüncü soldan dönüyorsun hemen karşına.
Tamam eyvallah.
İlk sağdan döndü.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Nerede namaz kılacak? Nasıl abdest alıp da namaz kılacak?
Bir telefon yapalım Steve. Adı da iPhone olsun. Ama şarj kablosunu çük kadar yap. Neden? Çünkü pislik. Siktir ya. Abi ya. İyisin değil mi? Süpersin. Kardeşim şuraya aç diyoruz, tamam mı?
Ne diyorsun? Okey.
Aferin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İki beşlik var mı? Hmm. Baba, baba. on beş lira.
Kanka yalnız bende ufaklık yok ya.
Ver lan şuna bakacağım ben. on bin Türk lirası ne lan? yetmişten beri paramı bozdurmuyor ona. Oğlum senin kadar kafasız bir insan görmedim ya.
La oğlum ne alakası var ya, ne alakası?
Ben buradayım burada. Kafasız ya. Var mısın ayakkabı kutusu açma?
Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Onu da söyleyeyim. Tamam.
Böyle yapınca birisine benziyorsun.
Böyle yapınca mı beyaz? Doğrudur, hep birisine benzetirler. Abi tutar mı ya?
Yarrağımı tutar.
<laughs> Neyi tutalım abi ya?
Bunu tutacak ya birkaç.
Bir bitmediniz amına.
Sen kimin hareketini yapıyorsun ulan? Siktir lan pezo. Amına.
B şıkkı. Bu da B. B. Allah Allah. Bu kadar B gelir mi ya? Öyle daha iyi. Anne yemekte ne var?
Aslında ben köfte yaptım.
Yemek var mı?
Yok.
Şu köpekler bir şey yapmaz değil mi?
Ben varım kızım yanında. Hayırdır birader öyle
Ekrem amca pardon, ben Elif açar zannettim telefonu, direkt görüntülü aradım. Kusura
Kanka sana söylediğim kimseye söylemedin değil mi?
Yok be oğlum saçmalama ya. Abi Cesur Merve çakma. Bizim nereyim abi ben? O zaman sen de bir ehliyet aldın, götün kalktı bu oğlum. Herkese gösterme çabaları.
Yok oğlum, nereden çıkardın ya?
Ya Allah belanı vermesin pezevenk ya. Rüyana sıçayım ben gidiyorum. Dökül bakayım neler var.
Hap var, sigara var, eks var, roj var, toz var, taş var, eksi var yani.
Kanka şöyle bir katık yiyelim ya.
Aa yok ben yemem. Yok ısrar etme ben yemem.
Ya kanka.
Aa benimki çift lavaş. Bak şimdi. Baba Vine'da kaç follower'ın var?
Beni lan? Siktir git lan.
Baba Vine'da kaç follower'ın var?
Yesene evladım, niye yemiyorsun?
Yiyeceğim tabii ya. Yok ya, ben tokum almayayım. Zaten yeni. H D film izle nokta com, bize gel film izleyelim nokta com, gel bak sana ne izleteceğim nokta com. Tabii ki yalnız bir abi. Ne? İki ve üç mü? Baba bayramını kutlayayım ya.
Senin de oğlum.
Harçlık yok mu?
Al.
Anne bitti. Anne. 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 Oğlum adam balığı içiyor lan.
Allah herkese tavsiye ederim. Ne oldu? Ne oldu ki yani içiyor? Taze taze.
Hop Alper! Ne haber?
Kardeşim ne haber? Yürü bu oğlum, boş ver ya.
Kanka senden biraz borç alabilir miyim ya?
Lan al, onu da al amına koyayım, götümü de vereyim mi lan? Kanka lafı mı olur ya, ayıp edin. Normal insanların soru çözme sevinci. Ben.
Kanka şuna bak ya, güzel değil mi?
Kesin al, on numara.
Oğlum harbi çok güzel.
O kadar güzel.
Ananızı avradınızı sikeyim.
Kanka iPhone beş S çıktı. Seninkinden iki kat daha hızlı ve parmak okuyucusu var.
Ne?
Kanka üzülme ya, açıdan daha iyisini bulursun.
Kanka çok seviyordum ya.
Bu hayvanı nereden
Ne bileyim bu oğlum ya.